Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bak size yakın zamanda yaşadığım çok büyük bir sorunu anlatacağım. Şimdi ben ee, bir V P N programı indirdim. Ondan sonra bu ayarlarımı falan geliştirdim. Hani bazen oluyor böyle e, film sitelerine giremiyorsunuz. Film bazı siteler yasaklanıyor falan. O sitelere giremiyoruz. Anladınız işte. <laughs> Neyse. Ondan sonra mesela e, daha sonrasında film sitelerine girmiyor. V P N programını sildiğiniz gibi mesela Hotspot Shield'ı kesinlikle önermiyorum. Laptopu mahvediyor. V P N ayarlarını, D N S ayarlarını falan öyle bir geliştiriyor ki Google'a bile giremiyorsunuz daha sonra. Hiçbir siteye girmiyor. Ben de aynen öyle oldu arkadaşlar. Size çözümünü anlatacağım. Aynı şeyi yaşıyorsanız bakın şu an YouTube'a vesaire her şeye giriyor. Ama şeysiz yani, bunlar yasaklı olmadığı için. Google'un kendi D N S ayarını yapmanız gerekiyor bunun için. Onu nasıl yapacaksınız? Abi bu taraftan ağ paylaşım sorunlarını gider diyorsunuz. Google'a, YouTube'a, herhangi bir siteye, hiçbir siteye erişiminiz olmuyorsa ya yasaklandıysanız. Daha sonra bağlı olduğunuz internetin özelliklerine girip sürüm görge giriyorsunuz. Burada D N S sunucuları adreslerini kullan diyorsunuz. sekiz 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 dört dört olacak. Ayarları doğrula falan filan salan salla onu. Daha sonra bilgisayarı buradan kapatıp yeniden başlat diyorsunuz. Daha sonra ne YouTube'a ne Google'a, hatta dört K video bile izleyebilirsiniz. Bu kim lan? <laughs> Bir dakika, dört K video açalım. <laughs> dört K video dedik. Aha burada böcek var. Onu açıyorum. Baba baba burada dört K diyor. Hiç sorunsuz bak bak ne güzel. Hıp hızlı yükleniyor bak. Böcek möcek çıktı. İleri sar abi. Aha bak burada orangutan ağaç yapraklar falan mis gibi yani. Neyse, videomu likelayıp reklamlara basmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok öpüyorum. Hadi görüşürüz. Lan videoyu nasıl kapatıyorduk ha?